Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Yanımızda güzellik sektöründe faaliyet gösteren Feray Hanım var. Feray Hanım'dan hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Feray Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizin sorması nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. İzleyicilerimize, bizlere kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben Feray Gökçe. Bu sektörde yirmi dört yıldır iş yapıyorum. Faaliyetlerim kesim üzerine, boya üzerine, omre, somre üzerine ve ağda üzerinedir. Her türlü her şeyi yapabiliyoruz. Şu an küçük işletme olduğumuz için devamlı ilerlemek istiyoruz.
Peki saç kesimi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Önce temiz olmasına, kuruluk ve sağlıklı bir saç olmasını yüz modeline göre ayarlamaya çalışıyoruz. Ona göre kesim yapıyoruz.
Burada ombre, sombre, her türlü boya işlemi de yapabiliyor musunuz?
Omre, somre her türlü işlem yapabiliyoruz. Renkli saçlar yapabiliyoruz. Açma, boyama işlemi yapabiliyoruz. Kaynak ve protez tırnak yapma işlemine başladık. Onları da yapabiliyoruz. İlgilenirseniz seviniriz. <laughs>
Peki Feray Hanım, biliyorsunuz ki saç açma işlemi kadınların korkulu rüyası. Siz saç açma işlemini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Daha önce kaç kere boyandığını soruyorum. Daha işlem kaç kere defa yapıldığını iletişime geçiyorum bayanla beraber. Ondan sonra ilk başta analiz yapıyorum. Analizden sonra açma işlemini yapıyorum ben. Direkt hemen açmıyorum.
Anladım. Peki saç protezi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Protez olarak saç işlemi yapmıyorum ama tırnak protezi olarak yapıyorum. Saç bakımları yapıyorum. Bu şekilde hizmet veriyorum.
Peki Feray Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. İzleyicilerimiz, müşterilerimiz bu güzel hizmetten yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Feray alt tire saç tasarım ile iletişim bilgilerimiz vardır. Oradan ulaşabilirler müşterilerimiz ve sevdiklerimiz.
Oradan yaptığınız işlemleri görüntüleyebilir, oradan sizlerle iletişime geçip hizmet alabilirler. Peki Feray Hanım, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kendilerine çok iyi baksınlar. Teşekkür ederim.
Feray Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.